Ömercan'ın çikolata fetişi dünyası devam ediyor. Oblivion'dan demiş ki ben Ömercan olmak isterdim.
<laughs> Hadi bakalım.
Amcamı leğen yapardım, eniştemi çikolata.
Hayda.
Kız kardeşimi de eritici yapardım. Sonra soyunurdum ve kız kardeşimi ısıtıp eniştemi kız kardeşime koyup eritirdim.
Ee, yeter yeter. Bu ne be? Bu ne biçim saçmalık?
Sonra eriyen eniştemi amcama koyardım ve içine girerdim. Sonra eniştemi göbek deliğime sürüp göbek atardım.
Abi mantar yemiş.
Sonra attığım göbeği kız kardeşime koyup dedemi de buzdolabı yapardım. Kız kardeşim de göbeği erittikten sonra dedeme koyup dondurup amcamdan çıkıp popo diye bağırırdım. Sonra dev bir popoya dönüşüp Can Türkdoğan'a yapışırdım. Ve eniştemi Can Sungur'un ayak tırnağına sürüp popo diye bağırırdım.
Abi ne kadar devam edecek abi?
Pas- Pascal Nouma Seda Sayan deyip demiş.
What was it? It's acid, Morty. Pure L S D.
Bu ne şimdi? Yani neden bir kere neden insanlar nesnelere veya objelere dönüşebiliyor? Ben onu hiç anlamış değilim.
Ve niye arada popo diye bağırılır?
Yani Ömer Ömercan olmak, ben böyle, benim böyle bir hayatım yok arkadaşlar yani bu nasıl bir şey?